Acaba neden çalışmıyor? Hmm, buldum. Tekerlekleri yok. Bunlara bir tekerlek takmamız lazım. Şu parçalara bakar mısınız? Ne kadar harika ve bir sürü tekerlek var ve bu da bir elektrikli tornavida. Hadi bunları da tekerleğe takalım. Evet, takacağım tekerlekleri çıkartıyorum. Tekerleklerimin hepsinin aynı olmasını istiyorum. Ve bir de vidalarımız var. Evet, takalım mı? Ben buna bayılıyorum, bayılıyorum. Gerçekten harika. Bu tornavidayla işlem yapmayı bayılıyorum. Bana çok eğlenceli geliyor. Buradan sıkıyorsun. Evet, gerçekten bu büyüklerin kullandığı tornavidaya benziyor, değil mi? Aynı o matkaba benziyor ve çıkardığı ses de tıpkı matkap gibi. Bakın şimdi diğer tekerleği de takıyorum. Ah, olamaz, yanlış yaptık. Evet, biraz daha. Evet, bu daha iyi oldu. Hop. Evet, harika. Şimdiden çok güzel oldu. Şimdi diğer tekerleklerini takalım. Evet. Arabam harika gidiyor gerçekten. Şuna bakın, tekerleklerim ne kadar güzel oldu ve çok güzel dönüyor. Ah, çok hızlı gitmeyi ben çok severim. Ay. Olamaz çocuklar. Kaza yaptım ve kaportam kırıldı. Tekerim çıktı. Arabam paramparça oldu. Çok kötü, çok mutsuzum. Hemen bir tamirciye gitmem lazım ama benim kendi malzemelerim var. Bunlarla tamir edeceğim. Bakın şimdi nasıl yapacağım, bir izleyin. Evet, ben şimdi arabamı söküp yeni bir araba modeli yapacağım. Ve bu da arabanın motoru ve bunun da aslında buradan ışıkları yanıyor şu anda. Yanmayacak ama biraz sonra yanacak çocuklar. Bakın. Evet, arabanın farları yanıyor ve araba sesi çıkıyor bakın. Şimdi yeniden arabamı yapmaya başlıyorum. Peki ben bu jantları da değiştirmek istiyorum. Evet, ben şimdi jantlarımı da değiştireceğim. Şurada çok güzel e, spor araba jantları var. Bu spor arabanın jantlarını takıp arabamı harika bir spor arabaya dönüştüreceğim.
Ve arabada sadece hiçbir şey kalmadı. Sadece alt kısım kaldı. Evet. Şimdi neyi takalım? Önce sizinle birlikte takalım. Önce bir motoru takalım mı? Evet, önce bir motoru takalım. Ardından, ardından bu mavi kaportasını takalım. Evet, sonra bu kaportanın üzerine bunu takabilirim çocuklar. Bakın böyle takabilirim. Ee, arabamı ben modifiye ediyorum. Ve takıyorum. Evet, burayı taktık. Ee, aa, arabanın koltuğunu koymayı unutmuşum. Şuradan sığar mı acaba? Bir deneyelim. Evet, sığdı. O zaman buradan da arabanın koltuğunu takacağım ama sığmadı. Bu sığmadı. Tekrar takmam gerekiyor. O yüzden bunu buraya yerleştirip bir daha takıyorum. Evet. Harika oldu. Bu araba hareket ettikçe motorun da sesi hep çıkıyor çocuklar. Şimdi, şimdi sizce hangisini takalım? Şu nasıl olur arabanın arkasına sizce? Böyle taksam sizce nasıl olur? Takalım. Aslında bu galiba ön tarafın ama bu araba benim arabam olduğu için ben bunu istediğim gibi yapabiliyorum. O yüzden de canım buraya takmak istedi ve buraya takıyorum. Nasıl oldu bir bakın bakalım şöyle yandan. Ama bu arabada bir şeyler hala eksik. Ne eksik? Bence jantları, arabanın tekerleği yok tabii ki. Arabanın tekerleği olmadan olmaz. Evet, tekerleklerim burada geldi. Şimdi tekerleklerimi takalım. Vidalarım burada. Nerede benim en sevdiğim şey? Elektrikli tornavidam buradaymış. Geldi. Arabamın jantlarını takma. Şu jantlara bir bakar mısınız? Sizce bu jantlardan e, hangisi daha güzel? Şöyle tekerlekli olanlar var. Bir de böyle olanlar var. Ben şimdi bunu takacağım. Buraya bakalım. Evet, gerçekten çok güzel bir araba oldu. Çok değişik bir araba oldu. Ve ben arabamı tekrar değiştireceğim. Hazır mısınız? Bakın size doğru. Aa, size doğru geliyorum. Düt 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 düt. Bu arabanın önünde bir şey eksik, farkında mısınız? Ve bakın bu nasıl? Bu nasıl? Buna ne dersiniz? Bakın şimdi nasıl oldu? Daha güzel oldu bence. Şimdi onu takacağım. Bakın bakalım. Takıyorum. Atlas e, bu oyuncağa bayılıyor. Çok seviyor. E, o bununla milyonlarca defa oynadı. Şimdi bir de biz video çekmek için ayrıca aldık ve böyle bir araba yaptık. Çok güzel oldu gerçekten.
Evet. Şimdi bu arkadaki kısım, bu benim hayal gücümden <laughs> kaynaklı bir durum. Ee, şimdi bunu çıkartıp daha farklı bir şey yapabilirim. Ee, mesela şunu takabilirim. Bunu takabilirim. Buraya takabilirim istersem. Şuraya olur mu acaba? Hayır, buraya olmuyormuş. O yüzden buraya takacağım. Buraya takayım. Ve bu e, şey, bir film vardı, Hızlı ve Öfkeli. Sanki oradaki arabaya benzedi. Evet, çok güzel oldu. Çok güzel oldu gerçekten. Oo. Evet, harika bir araba oldu. Bence mükemmel bir araba oldu. Evet, hadi biraz gezintiye çıkalım. Ne dersiniz? Ben arabamla gezintiye çıkıyorum. Evet, siz de gelin benimle birlikte gezintiye çıkalım. Dolaşalım biraz yollarda, sokaklarda. Gidelim, gidelim, gidelim. Ben araba kullanmayı çok seviyorum. Sanırım bu Atlas'tan kaynaklı bir durum. Çünkü Atlas araba kullanmayı inanılmaz seviyor. Arabaları, oyuncakları çok seviyor. O yüzden arabayla gezmeyi seviyoruz.